Merhaba merhaba. Mevduatta faiz yükseliyor ama yeter mi? Döviz K K M'sine geçiş için yeni bir şans doğdu. Bu şans kullanılmalı mı? Seçime iki aydan az bir zaman kaldı. Para nerede durmalı? Bu videoda hesaplayıp bakacağız. Malum yine yeniden hesap değişti. Ekonomide yıl sonuna doğru pozitif bir hava esiyordu. Daha doğrusu estiriliyordu. Reel faiz dönemi başladı. T L'ye yatırım için doğru dönem. O günlerin manşetleriydi, argümanlarıydı. Ama Ama yılbaşından sonra işler değişmeye başladı. Enflasyon beş ayın zirvesine çıktı. yüzde altı virgül yedi arttı. Yıllık yüzde altmış dört virgül seksen altı oldu TÜİK'e göre. Borsa hariç tüm yatırım araçları enflasyon altında ezildi, ezildi. Hayal kırıklığı yaşattı. Dolar için beklentiler değişti mi? Dövizini ve altınını daha yeni almış olanlara K K M hakkı doğdu. Peki bu seçenek her bankada var mı? Nedir, ne değildir? Döviz K K M'ye girilir mi? Yoksa dövizde kalmak daha mı mantıklı? Doğrudan mevduata geçilmeli mi? Sorular sorular. Tek tek bakalım. Onun için hadi gelin başlayalım. Son dakika gelişmesiyle Merkez Bankası Başkanı değişti. Hafize Gaye Erkan gitti, yerine Fatih Karahan getirildi. Hem yerli hem yabancı kurumlar bu görev değişikliğini nispeten olumsuz yorumlamadı ama çok konuştu. Dolar her zamanki gibi kademeli kademeli yükselişine devam ediyor, bir önce olduğu gibi. Başkan değişimi öncesi de kademe kademe yükseliyordu söylediğim gibi. Borsa ise rekordan rekora koşuyor. Daha önce de analistler Melda Yücel T V'de söylemişti. Bundan sonraki ilk hedef dokuz bin dört yüz dokuz bin beş yüz demişlerdi. Şimdi de işte endeks dokuz bine dayandı. Ben bu videoyu çekerken hemen altındaydı. Yani piyasa bu haber akışını nispeten kötü algılamadım. Dolar T L dediğimizde otuz lira elli kuruşun üzerinde, otuz altmışlara bir basamak daha çıktı çıkacak. Ancak bu seviyede olsa bile değerleniyor. Nasıl mı? Çünkü enflasyondan daha az artıyor. Merkez Bankası reel efektif döviz kuru elli altı virgül doksan beşe yükseldi. Mayıs'tan bu yana en yüksek seviyesini gördü. Reel kur ne kadar yüksekse bilin ki T L o kadar değerli. Ama T L'nin değeri piyasada belirlenmiyor malum. Bunu açık açık söyleyebiliriz artık. Artış hızı sabit, kontrollü bir kur rejimi var. Basamak basamak grafikte bunu bize anlatıyor aslında. Deutsche Bank başkan değişiminin iki bin yirmi dörtte faiz artışının önünü açabileceğini söylüyor. Raporlara bakalım. Banka enflasyondaki yüksekliğe ve yapışkanlığa da dikkat çekiyor. Yine de banka bu bizim ana senaryomuz değil diye de ekliyor. Seçime iki aydan az bir süre kaldı. Yerel seçimin ardından dört buçuk yıllık bir dönem başlayacak. Bugünlerde konuştuklarımızı emin olun seçim sonrası konuşmayacağız. Konuşmuyor olacağız. Hepimiz biliyoruz bu hızlı haber akışını. Tüm yatırım kuruluşları T L'de değer kaybı olmasını bekliyor mu? Bekliyor. Ne kadar kayıp peki? yüzde on ila on beş arası. Çünkü yabancının tahvil yatırımı yapması için bu gerekli görülüyor. Zaten hali hazırda aylık iki buçuk liralık bir artış var.
Her ay böyle artış olsa yıl sonunda zaten nereye geliyor? kırk lirayı buluyor. Ama yabancı kur en değersiz halindeyken girmek ister. Bunu artık hepimiz adımız gibi biliyoruz, değil mi? Aksi halde neden tahvil alsın ki? Parasını neden T L'ye çevirip riske girsin? Onları cezbetmek gerekiyor. Önce yüksek seviyeden kurla yabancı girer. Ardından yazda turizm gücümüzle içeriye ne girer? Döviz de girer. Kur nispeten yani sakinleşir. Senaryo bu. Bu da enflasyon için pozitif bir hava yaratır. Planlanan da emin olun ki bu. Aracı kurumların strateji raporlarının detaylarında da aslında bunu görebilirsiniz. Peki seçime iki ay kala parayı nereye koymalı? Her şey bu kadar hızlı değişirken. Daha önceki videomda e, aslında sizlere aktarmıştım. Mevduat faizi için kritik tarihler de vermiştim. Biri Merkez Bankası'nın faiz kararıydı. Diğeri de enflasyon raporuydu. Biri gitti, biri önümüzde. Faiz kararı sonrası yeni adımlar görebileceğimizi söylemiştim. Faiz günü değil de yeni hafta, yani yeni başkanla bu adımları da gördük. Belli ki yeni başkanın dönemine bırakıldı bu adımlar. Yeni başkan, yeni kararlar. Mevduatlar için bankaların ayırdığı zorunlu karşılıklara faiz getirildi. Bankalar sizden topladıkları paralar için Merkez Bankası'nda bir miktar para tutuyor. Sigorta gibi düşünün bunu. İşte bu tuttukları paradan faiz alacaklar artık merkezden. Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Alparslan Çakar talep etmişti bunu, aktarmıştım sizlere de. Faiz üç ayda bir ödenecek. Bankaların elini rahatlatan bir gelişme bu. Yani mevduat faizlerine yarayabilecek bir gelişme. Mevduat faizlerine de yansımaya başladı. Faiz üç aylık oranın üzerinde yıllık kırk yedi kırk sekizlere doğru yükselen bir hoş geldin faiz oranları var. Diyebilirsiniz ki nerede bu faiz oranı Melda? Ben bankamla konuştum, böyle bir faiz oranı yok. Çok haklısınız. Dediğim gibi farklı e, oranlar çıkıyor. Mesela bankanın online uygulamasına girdiğinizde sizi yüzde otuz sekize varan faiz oranlarıyla diye bir karşılama var mevduatta. Aplikasyona yüz bin lira yazdığınızda yüzde otuz dört faizle paranız yüz iki bin sekiz yüz yirmi dört lira oluyor. doksan iki gün vadede ise yüzde otuz dört faizle yüz sekiz bin yüz on dokuz lira oluyor. iki yüz elli bin üstüne yüzde otuz altı faiz, beş yüz bin ve üzerine yüzde otuz sekiz faiz. Yani ne kadar para o kadar faiz. Ne kadar ekmek o kadar köfte, ya da tersi miydi? yedi yüz elli bin lira ve üstü için faiz oranında birer puanlık yükselme var. yüzde kırk iken kırk bir olmuş. bir milyon ve üzeri için ise kırk iken kırk üç olmuş mevduat faizi T L'de. Oysa ki iki ay önce, yılbaşından önce politika faizi kırk iken kırk beş kırk altı faizler vardı değil mi? Hatta daha yukarısı. Ee, başka bir bankanın da faiz oranlarını şimdi ekledim. Buna da bir bakın isterseniz. Daha da T L mevduat faizleri yukarı çıkar mı Melda? Daha da cazip hale gelir mi? Artar mı Melda?
Doğrusu ben mevduat faizinin daha da artacağını düşünüyorum bu dengeyi kurmak adına. TÜİK enflasyonuna göre bile enflasyon yükselirken yoksa hiçbir cazibesi yok bu enstrümanın. Ama vade burada kritik. Bankanızdan daha kısa vadede bu faizleri almaya çalışın. Değişim rüzgarları sert eser. Önümüzde de seçim varken ve İstanbul adayları ve vaatleri konusunda da her an her şey değişime gebeyken kısa vade candır bu dönemde. Bence. Not ettik. Devam edelim. Geçelim kur korumalı mevduat tarafına. Kur korumalı mevduatta aslında önemli bir gelişme var. Yeni başkanla birlikte döviz dönüşümlü K K M'de süre uzatıldı. otuz bir Ocak öncesinde olan dendi. Yani, e, T L dönüşümlü K K M ise yılbaşından önce sona erdirilmişti malum. O cephe yok artık. Eğer hesabınızda döviz ya da altın, e, Ocak sonuna kadar orada park etmişse işte şimdi döviz K K M'den faydalanma şansı çıkıyor karşınıza. Peki her bankada var mı Melda? Anlatayım. Çevremden araştırdım. Diyelim A Bankası bu döviz K K M'de, e, döviz ya da işte altın hesabınızda varken, e, yaparken size döviz K K M şansı tanırken Q Bankası yapmıyor mesela. Bankadan bankaya değişiyor yani. Q Bankası döviz K K M'sinde olanın vade sonunda yenileme imkanı veriyor. otuz bir Ocak'tan önce dolar hesabı olana, altın hesabı olana değil yani yalnızca döviz K K M'de olana yeniliyoruz. Döviz K K M faizi veriyoruz derken A Bankası mesela dolar hesabında olanı da otuz bir Ocak'a kadar, e, dolar hesabında parası varsa, altın hesabında parası varsa döviz K K M yapma imkanı veriyor. Bankadan bankaya net bir şekilde bu değişiyor aslında. E, bankanın durumuna göre, risk alma iştahına göre hepsi, e, farklı farklı hesap. Bu tarih genellikle üç ayda bir uzatılıyor. Yani otuz bir Ocak'tan önce de bir üç ay önceye gittiğimizde bu periyodu gördük. Ama bundan sonra yapılıp yapılmayacağı tıpkı şimdi uzatılıp uzatılmayacağını bilmediğimiz gibi bundan sonrasını da bilmiyoruz. Meçhuldü, yine meçhul. Ama diyelim T L'desiniz, bir senaryo üzerinden gidelim, bir, e, basit hesap yapalım. E, seçim öncesi de dolara dönmek istiyorsunuz. T L'desiniz, dolara dönüp onu da dolarda diyelim fon yapıp, e, kısa bir süre o parayı oraya park ettiniz. Mesela üç ay sonra yine bir uzatım geldi. K K M'de tarih uzatılırsa döviz K K M'ye girme şansını aslında elde edebilirsiniz bu senaryoya göre. Eğer uzatılacağını düşünüyorsanız bu senaryoya göre. Bankalar, e, ne yapıyordu? yüzde seksen beşi kadar yıllık faiz verebiliyor döviz K K M'de, değil mi? Yani bu faiz oranı da yıllık yüzde otuz sekiz yirmi beş. Peki ne yapmalıyız? Seçim sonrasını mı beklemeliyiz? Yoksa seçime dolarda mı K K M'de mi ya da mevduatta mı girmeliyiz? Hepsi ayrı ayrı başlık. Önce dolardaki yükseliş oranına bakalım. Kur Kasım ayına yirmi sekiz lira otuz kuruştan başladı. Kasım sonunda yirmi sekiz lira seksen altı kuruştu. Yani yüzde iki yükseldi. Aralık sonunda yirmi dokuz lira elli iki kuruşa çıktı. Yılın son ayında yüzde iki virgül üç değerlendi. Ocak sonunda ise otuz lira otuz dört kuruşta yer aldı. yüzde iki virgül yetmiş yedi arttı yani. üç aylık artışsa yüzde yedi virgül yirmi seviyesinde. Bu seviyelerde. Bu yükseliş ivmesinin biraz daha hızlanması beklenebilir. Özellikle seçim sonrası. Ama biz şimdilik bunu, bu grafiği baz alalım. Adım adım yükselişi. Mevduat faizi için de hadi gelin en yüksekten bir hesap yapalım. Yıllık yüzde kırk yedi diyelim. üç ayda yüzde on bir virgül yedi faiz getirir. Bu faiz oranı döviz K K M'si için yüzde dokuz buçuk civarında. Eğer benzer oranlar olursa Nisan ayın başlarında ele geçecek parayı da hesaplayalım. Ardından görüşlerimi nokta nokta söyleyeceğim. Siz kendi kararınızı verirsiniz. Dolar yüz yedi bin iki yüz lira, mevduat yüz on bir bin yedi yüz lira, döviz K K M'si yüz dokuz bin beş yüz lira olacak bu hesaba göre. Hep ne diyoruz? Mevduatta getiri garanti ama sınırlı ama eriyebilir şeklinde de devam ediyoruz. Ama döviz K K M'sinde de getiri garantisi var değil mi? Bir ama daha. Ve de mevduatın çok da altında kalmıyor aslında. Üstelik burada bir daha söyleyeyim. Mevduat faizini yüksek faizden hesapladım. Dolarda bile belli bir artış kesin gibi görünüyor. Öyle duruyor grafikten. Böyleyken ben neden mevduat faizine gireyim? Tabii şu da var, eğer nakit paraya ihtiyacım olacağını düşünürsem dövizde kalırım. Düşünmezsem de döviz K K M'si yaparım. O paraya ihtiyaç ne kadar süreyle var ya da yok. İşte bu nedenle mevduat faizi artmak zorunda. Bu hesap bunu gösteriyor. Ya mevduatta faiz artacak ya da bir süre daha o mevduata istenen ilgi olmayacak. Böyle olduğu zaman da dolarizasyon yükseliyor. Harcamalar kısılmıyor. Herkes dolara dönüyor. E, zaten oradaki hesapta bunu doğruluyor. Enflasyon üzerindeki riskler artıyor. Birkaç parantezde borsa ve altın için açmak istiyorum. Borsaya yılbaşında girenler sürpriz bir şekilde enflasyona karşı parasını korudu, hatta arttırdı. Epey de kâr etti. Ama Eylül-Ekim gibi girenler reel kazanç ne yazık ki elde edemedi. Bundan sonra borsada hızlı yükselişler olur mu? Olursa aslında sürpriz olur. Ama sürprizler her zaman bu ülkede var. Yani genel beklenti kar satışlarında gelebileceği yönünde. Her iki türlü de sürpriz olur. Çok sert düşüşler olmasa bile en azından değer kazancının sürmesi beklenmiyor. O nedenle dikkatli düşünün, doğru hisselere yönelin. Yabancı geldiğinde hangi hisseleri alır onu düşünüp ince eleyip sık dokuyun. Mesela reel ekonomi ve sanayi şirketleri açısından işler bir süre daha daha zorlu gitmeye devam edecek. Haberleri bu anlamda iyi okuyun. Siyaset, açıklamalar, Avrupa Birliği, Rusya ile A B D ile ilişkiler, okuyacağınız, okuyacağımız çok haber var. Fotoğrafı iyi okumak lazım.
Gelelim altına. Altında ise yıl sonu senaryoları değişmedi. Hala raporlarda karşımızda yükseliş beklentisi var. Ama işte bu önümüzdeki bir buçuk ay yine bir amayı getiriyor karşımıza. Bir buçuk ay gözümüz kulağımız Amerika'dan gelecek verilerde olacak. yirmi Mart'taki Fed faiz kararına kadar bu verileri sıkı sıkı takip edeceğiz. Asıl mesele Fed'in Mayıs ayında faiz indirip indirmeyeceği olacak. Senaryoyu değiştirip değiştirmeyeceğini göreceğiz. Eğer Fed için ilk indirim beklentileri Haziran'a doğru kayarsa altın için en azından kısa vadede satış baskısı olabilir. Baskılayabilir, düşürebilir ons için. Ama dolar ne olur, gram için hesap, e, yine yükseliş olarak çıkabilir karşımıza. Bu satış baskısı olursa, bir gerileme olursa ons altında bir alım fırsatı yaratır mı? Yanıt yaratır gibi görünüyor, değil mi? Bunu not ettik kenara. İlk notumuz ne? İçeriden enflasyon raporu. Enflasyon raporu sunumunu yaparken yeni başkan Fatih Karahan yıl sonu enflasyon hedefini güncelleyecek mi, güncellemeyecek mi? Önce buna bakacağız, sonra da diğer haberlere. İyi haberlere efendim. Sağlıkla, varlıkla. Abone olmayı da unutmazsınız değil mi? Bence unutmazsınız.